Uçak diyor.
Asi şarkısını söyler misin?
Bu Asya küreği, bu atlayan küreği.
Evet. Aa, çok da atlıyormuş o.
Atlayan ok. Bak atlamak istiyor.
Evet, kürek de büyük. Kuzey Berk.
Basi para. O hangi ikisi sayı?
Başka şarkı bilmiyor musun sen?
Basi para. Basi para. Basi para. Ben bu şarkıyı bilmiyorum.
Yeni mi öğrendin o şarkıyı?
Basi para.
Yeni mi öğrendin o şarkıyı? Aa, gitarı güzel, aman aman. Güzel çalıyorsun.
Basi para. Basi para. Basi para.
Evet.
Hey, ders yapma bak böyle.
Ne çalıyorsun sen Kuzey Berk?
En hızlı ya.
Hızlı mı yapıyoruz?
Seninki açık.
Davul mu çalıyoruz?
Basi para bir şarkısı söyledim.
O şarkıyı sen söyler misin? Ben pek bilmiyorum ya.
Ya biliyorsun bak. Basi
Ama hızlı söyler misin? Ben bir öğrenmek istiyorum.
Gördün mü camımız kapandı.
Kapatalım mı? Çok mu gürültü geliyor? Dışarıda davul çalıyor. Evet. Kapattık mı?
Hayır.
Tamam, kapatabiliriz öyle. Tamam, okey. Tamam, böyle dursun.
Niye açılmıyor?
Öyle kapanmıyor işte o. Kuzey Berk, kapatır mısın? Veya açık dursun. Kuzey Berk.
Ama başıma ağrıtıyor diyor.
Hangisi başını ağrıtıyor seni?
Düğün düğün.
Düğün var ama bir şey olmaz ki.
Ha, gelmiyor şimdi.
Evet.
Anne, orayı kapatmayı unuttum.
Orayı kapatma istersen. Aa, çok da ses geliyordu. Çok iyi oldu. Tamam. Okey orası. Kuzey Berk, tamam. O kadar kapanıyor orası. Tamam, öyle öyle dursun. Orası sıkışmış. Bakar mısın bana? Oraya kapanmıyor, o kadar duruyor. Evet, sen müziğini yap bakalım. Yavaş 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 yavaş. Yavaş.
Çabuk çabuk çabuk.
Şarkıyı söylesen daha iyi olur. Kuzey Berk.
Şarkıyı kapattım.
Şarkıyı söyle canım. Ha? Şarkıyı söyle. Hadi.
Söylüyorum zaten, söylüyorum.
Ama ben pek anlayamıyorum. Öğrenmek istiyorum bu şarkıyı. Hadi söyler misin? Evet, çok güzel bir şarkı söyledin ya. Sen yeni mi besteledin o şarkıyı?